Söyledik. Olmazsa olmazımız parmak muayenesi.
Evet.
Anlaşılır, anlar. Ama bazen çok böyle karmaşık durumlar söz konusu oluyor. O zaman da diğer görüntüleme yöntemlerine başvuruyoruz. Bunlar içinde de en bize çok bilgi veren manyetik rezonans dediğimiz MR. MR'la çok daha rahat tespit edebiliyoruz. Çünkü bazen içeriyle ilintili oluyor bu apseler. Onu da bize göstermesi açısından MR çok faydalı oluyor bize.
Önemli. Mustafa Bey, çok özür diliyorum. Sözünüzü burada keseceğim ama şimdi apse deyince vücudun herhangi bir yerinde apse olduğu zaman biz biliriz ki ateş yapar. Burada ağrıyı çok ön plana getirdik. Bu apseler böyle ateş yapmaz mı?
Evet. Yapıyor, ateş, kırgınlık yapıyor ama ağrı çok ön planda. Tabii ki ateş oluyor.
Çok ağrı yapıyorlar.
Zaten apse olunca bacaklı ateş olur. Akşamları yükselen bir ateş olur. Kırgınlık, halsizlik. Yani hasta kapıdan girerken zaten apse hastası kendini belli eder. Yürüyüşünden, duruşundan, böyle bir bitkin halinden tecrübeli bir göz hemen anlar apse olduğunu.
Evet. Peki devam edin lütfen. Teşhis açısından parmakla muayene dediniz.
Ondan sonra MR görüntüleme.
Olmadı MR çekeriz dediniz. Evet.
Ama hani dediğim gibi çok teşhisi zor bir hastalık değil. Yalnız burada tabii şöyle gene aynı demin de diğer konularda da görüştük. Mutlaka cerrahi mi? Değil.
Evet.
Yani mutlaka cerrahi değil. Erken aşamada yakalar isek antibiyotik tedavisi ve artı bir takım oturma banyolarıyla bazen olayı büyümeden geriletebiliyoruz.
Hı hı.
Ama artık olgun bir hale gelmişse o apseye cerrahi müdahale yapılması şart.
Hı hı.
Çünkü siz ona müdahale etmezseniz o kendi kendine durumu hastalık kendine göre bir yol buluyor, patlıyor, bir noktadan açılıyor. Bir noktadan kendi başına açılırsa, yani spontan rüptür, drenaj olursa onun bir sakıncası var.
Hı hı.
Dediğim gibi, demin gösterdiğim gibi orada bir delikten oluştuğu için orada delikle apse arasında bir bağlantı söz konusu oluyor.
Buna evet.
Dışarıda açılan delikle o delik arasında bir yol oluşuyor. Buna da fistül diyoruz.
Bu yola ne diyoruz? Mustafa Bey? Fistül diyoruz. Efendim şimdi tünel.
Türkçesi tünel.
Efendim makat bölgesinde apselerin daha sonra tedavi edilmediği takdirde bir yol bulup bir tünel, bir fistül oluşturmasından bahsedildi. İsterseniz kısa bir aradan sonra buradan devam edelim. Aradan sonra birlikte olmak üzere efendim.
Efendim programımızın artık son bölümüne geldik. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Anal bölge, makat bölgesi hastalıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Bu bölgenin apselerini konuşuyorduk. Mustafa Bey son olarak bize apselerin tedavisini ve tedavi edilmediği takdirde ortaya çıkan bir komplikasyon olan fistülleşmeyi, siz ona çok güzel tünel oluşması dediniz.
Evet.
Bunu konuşuyorduk. İsterseniz tedaviden tekrar başlayalım, bir toparlayalım.
Şimdi dediğim gibi apse erken aşamada yakalanırsa bir cerrahi müdahaleye gerek kalmadan iyileşebilir.
Evet.
Yani hastalarımız biz şunu zannetmesinler, bir cerraha gidersek bizi mutlaka ameliyat eder. Böyle bir şey yok. Yani erken aşamada ameliyatsız da iyileştirebiliriz.
Hı hı.
Ama geciktikleri takdirde bu kendiliğinden delinirse sonucun kaçınılmaz olduğu ortada. Bir fistül dediğimiz başka bir olayla, sürüncemede kalan bir olayla karşı karşıya kalacaklar. Bu da oldukça sıkıntılı bir durum. Zaman zaman kanama, akıntı ve ağrıyla seyreden bir hastalık. Dediğim gibi içerideki ağızdan dışarıdaki ağız arasında bir yol oluşuyor.
Evet.
Hatta apseyi lokal anestezi ile bile mümkünse açmamak lazım. Lokal anesteziyle açtığınız, yani sadece dışarıdan bir kesmek, delmek yetmiyor. Geniş bir ağız açıyoruz. Neden? Çünkü yukarıdan yine pislik girmeye devam edecek. Aşağıdaki ağız geniş olmalı ki giren pislik durmasın, aksın ve de içerideki boşluk dolduktan sonra cilt kapansın istiyoruz. İçerideki boşluk dolmadan dışarıdaki ağız küçük olursa çabucacık kapanıyor ve kesinlikle yine fistüle dönüşüyor. Yani şöyle, biz apseyi biz de açsak yine %15-20 oranında fistül olma şeyi var, ihtimali var.
Yani siz bilerek, isteyerek ameliyat ettiğinizde bile, sizin kontrolünüzde bile fistülleşebiliyorsa, demek ki tedavisiz kendi kendine bırakırsanız ne diyeceksiniz?
Açsak da %15 fistülleşebiliyor. Evet, evet, evet,
%90'a falan belki daha mı yüksek?
evet, evet, tabii. Yani %90 değil de %100 diyebiliriz.
Fistülleşme ihtimali var. Fakat Mustafa Bey, tabii şimdi bizi değerli izleyicilerimiz izliyorlar. Canım fistül de neymiş, tünel de neymiş, olursa olsun diyebilirler. Ne olur fistülleşse, ne sakıncası var?
Şimdi şöyle düşünün ki makatınızın kenarında bir delik, zaman zaman kanayan, zaman sürekli olarak da, yani zaman zaman değil sürekli iç çamaşırınızı kirleten, akıntı yapan bir olay düşünün.
Evet. Çok da hoş bir şey değil yani sürekli olarak iç çamaşırınızda irin, iltihap ve kan akan bir şey.
Çok hoş bir şey değil. O tabii. Evet, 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 evet,
Hem koku bakımından hem görüntü bakımından. Yani o bakımdan hani bunu açıklamak isterim ben. Yani fistül deyince tıbbi tabir olarak evet ama ne anlama gelir?
evet.
Bunun mesajı daha önemli. Demek ki bu olay ortaya çıkmasın diye zamanında cerrahi olarak olayın sizin de dediğiniz gibi biraz daha hatta kapsamlı bir şekilde.
Evet. Baştan,
Çünkü ömür boyu bir dert olarak insan üzerinde yapışıp kalabilir.
evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ömür boyu bir dert yapışmasın diye Üzerimize bunun topluca güzel bir şekilde çıkarılması gerekiyor.
Evet.
Efendim zamanımız çok kısaldı. Ben son soruyu da müsaade ederseniz Nevin Hanım'a sorayım. Anal bölgelerin siğilleri var. Bunların hakkında birkaç cümle söyleyelim ve isterseniz programımızı sonlandıralım.
Anal bölge siğilleri hani genellikle cinsel yolla bulaşan viral bir hastalık.
Evet.
Hani etkeni human papilloma virüs dediğimiz viral virüsler.
Hı hı.
En çok hani hemoroidle karışan bir hastalık. Genellikle gelen hastalar işte popomda aniden bir şişlikler ortaya çıktı. İşte kanamam var, ağrım var diye geliyorlar. Ama muayene sırasında hani tanısını koymak çok kolay. Muayene sırasında işte anüs kenarında böyle karnabahara benzeyen küçük küçük çıkıntılar oluşuyor.
Hı hı.
Bazen bunlar hani küçük boyutlarda olabilir. Bazen de makat ağzını tamamen kapatan büyük boyut hacime de ulaşabilirler.
Tedavi olarak bunun tedavisi de cerrahi mi? Nasıl tedavi edilir?
Yani şimdi şöyle %100 tedavi edici herhangi bir yöntem yok. Cerrahi de dahil hani kimyasal ilaçlarımız, diğer yöntemler de aynı şekilde. %100 tedavisi yok maalesef. Hani en çok uyguladığımız, bizim uyguladığımız yöntem onların eksizyonu. O bölgenin kondilomları çıkartıp işte alttaki cilt açık yara şeklinde iyileşmeye bırakıyoruz.
Hı hı.
En önemli özelliği hani anal kanala da yayılma %80 görülebiliyor. Onun için hani işlem sırasında, müdahale sırasında mutlaka anal kanalı da değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Orada varsa onlar da temizleniyor. Şimdi bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey hani siğillerde sebep olan virüs etkenine göre bazen anal kanal kanserleri gelişebiliyor. Onun için hastaları mutlaka hani ameliyat ettik, siğillerini aldık, bitti olmuyor hiçbir zaman.
Hı hı.
Mutlaka hani eşlerle birlikte tedavi edilmesi, ara ara takip edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani.
Anladığım kadarıyla siğillerin kendisinden ziyade yol açabileceği komplikasyonlar çok önemli. Bu nedenle şu mesaj sizce de uygunsa son olarak verelim. Demek ki kaşıntı makat bölgesinde olur ve ele et beni gibi normal siğiller gibi siğil benzeri tomurcuklu bir yapılar geliyorsa ve bu da büyüyorsa mutlaka doktora gitmeli. Çünkü onların oradan alınmasının ötesinde çok ciddi kansere kadar gidebilen yan etkileri ortaya çıkabiliyor. Efendim çok teşekkür ediyorum sizlere katıldığınız için. Beni ve değerli izleyenlerimizi bilgilendirdiğiniz için. Efendim bugün makat bölgesinin hastalıklarını konuştuk. Teşhis yöntemlerini ve tedavi yöntemlerini görüştük. Sizlerden gelen sorulara da cevap vermeye çalıştık. Zaman su gibi aktı ve yine programımızın sonuna geldik. Efendim hoşça kalın deme zamanı geldi. Ben veda ederken size tekrar sağlıcakla kalın diyorum efendim. Hoşça kalın. Hayatın nabzında tekrar birlikte olmak üzere.